Başarılar.
Deminkinin aynısını yaptım.
Söylemiştim iyi hamle yaptınız diye.
Başkanım bir saat falan sürer bu iş ama.
Şöyle gelsek olur mu mesela?
Tüm dünyada ilgi gören bir spor dalı. Bu spor dalına da Ahmet Başkanım çok değer veriyor ve Kocasinan olarak hem ev sahipliğinde sizleri bir araya getiriyor ve Kayseri'de de satrançın hem kurslarını hem de okulunu açarak gençlerimize büyük bir hizmet yapıyor. Bugün burada yarışacak gençlerimiz bir hafta Kayseri'de kalacaklar. Bir hafta boyunca misafirimiz olacaklar. Tabii ki sadece yarışmak değil, burada birinci olmak, üçüncü, beşinci olmaktan daha öte güzel arkadaşlıklar edinmek, Kayseri'yi tanımak, birbiriyle ilişki kurmak adına da çok önemli. İnşallah Kayseri olarak ev sahipliğimizi güzel yaparız, güzel yapacağımıza da inanıyorum. Ve buradan ayrılırken bütün çocuklarımız dereceye girsin girmesin mutlu ayrılacaklarına inanıyorum. Sonuçta da pazar günü bunun semeresi olan ödüllerimizi vereceğiz. İnşallah o gün çok daha kalabalıkla onu kutlarız ve çocuklarımızın başarısından dolayı ödüllerini kendilerine takdim ederiz. Ben şimdiden hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum. Bütün sporcularımıza başarılar diliyorum.
Belediye olarak imkanlar ölçüsünde özellikle gençlerin sporun içerisinde olabilmeleri, onların daha konforlu ortamlarda spor yapabilmeleri, vakitlerini sporla, eğitimle geçirebilmeleri için birçok aktiviteye, birçok faaliyete imza atıyoruz. Onlar için mekanlar oluşturuyoruz. Ki satranç da bunlardan bir tanesi. Uzun süredir okullarda yapmış olduğumuz satranç turnuvaları bu yılın başından itibaren bir satranç merkeziyle birlikte sadece şehrimizde değil, çevre illeri de içine alacak şekilde değişik turnuvaların yapılmasına sebep oldu. Ve bugün burada bir Türkiye Kupası'na ev sahipliği yapıyor olmaktan da büyük bir memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek isterim. 61 şehirden, 61 vilayetten, farklı farklı şehirlerden sporcumuz bugün burada başlayacak müsabakalarla birlikte ter dökecekler. Ve bir hafta sonrasında bunların içerisinden birinci, ikinci, üçüncü çocuklarımız çıkacak. Elbette ki birinci, ikinci, üçüncü bir yarışmanın neticesi. Ama hepsi bizim evladımız, hepsi bu ülkenin geleceği, hepsi ayrı ayrı kıymetli. O yüzden bütün çocuklarımıza Rabbim bahtlarını açık etsin diyorum. Onlara güzel gelecekler diliyorum. Avrupa'da müsabakalarda Kayseri'den çıkan çocuklarımızın ve buradaki Zeynep Adan'ın Avrupa ikincisi olması gibi bir başarı hakikaten bütün bir şehri, bütün bir milletin göğsünü kabartacak bir başarı. Avrupa'daki müsabakalarda bizim çocuklarımızın bu başarısı bizim adımıza gurur verici. O zaman ne kadar fazla destek verirsek, ne kadar fazla imkan oluşturabilirsek, ne kadar fazla biz çocuklarımıza sahip çıkarsak onlar da bizi gururlandıran, onlar da bize madalyalarla dönen, en büyük ödül olarak da ay yıldızlı bayrağı göndere çekerekten yapmış oldukları bu ödül herhalde milletimiz adına gurur verici en büyük ödül olsa gerek.
Gerek ulusal gerek uluslararası birçok organizasyonda bulunmuş birisi olarak ben de gönül rahatlığıyla dile getirebilirim ki şu an Avrupa ve dünya standartlarında bir organizasyon kalitesiyle sizlerin karşısındayız. Umuyorum bir hafta boyunca tüm sporcularımızı, velilerimizi, antrenörlerimizi en iyi şekilde burada misafir eder ve tüm sporcularımızın mutlulukla, başarıyla ve huzurla Kayseri'den ayrılmasını temenni ederiz.
Gerçekten spor şehri olan Kayserimizde sporun tüm branşlarını yapmanın, özellikle de satranç alanında 7'den 70'e tüm gençlerimizin bu sporu yapması adına çeşitli alanların oluşmasıyla birlikte büyük organizasyonlar da yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Öncelikle Kocasinan Belediyesi'ne bu organizasyonu sağladığı için çok çok teşekkür ediyoruz. Hem şahsımız adına hem federasyonumuz adına. Özellikle çok geçen hafta, bu hafta sonu yapılan Avrupa Şampiyonası'nda 11 tane sporcumuz madalya aldı ve tarihimizde ilk kez 12 yaş kategorisinde ilk 4 dereceyi elde eden sporcularımızı huzurlarınızda tekrar alkışlamak istiyorum. 11 tane derece alan çocuklarımızdan, sporcularımızdan 3 tanesinin Kayseri'de Kayseri sporcu olması da ayrıca anlamlı diye düşünüyorum.
Sporcu dostu, sporun ve sporcunun yanında olan belediye başkanımıza da ayrıca teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü satranç sporu aynı zamanda mekan ve alanlar itibarıyla da destek isteyen bir branş.